Allah'ım ne olur utandırma.
İsminizi çok duydum Afet Hanım.
Sağ olsun ismim ben gelmeden benden önce gider. Baş belası geliyor dediniz herhalde.
Yo, aksine çok sevindik.
Sevindiniz mi sahi?
Bizim sizin gibi eğitime gönlünü vermiş, bu işe hayatını adamış neferlere ihtiyacımız var Afet Hanım. Burası İstanbul gibi değil, küçük yer. Bize yeniliklerin gelmesinde yardımcı olacaksınız.
Sizin gibi bir eğitimciyle tanıştığım için çok mutlu oldum.
At gözlüklerle etrafa bakamayız Afet Hanım. Her şey çok hızlı ilerliyor. Ayak uydurmak için koşmamız gerekiyorsa koşarız.
Çok sevindim.
Bir döner sermayemiz var okulda.
Sizin de mi?
Evet, ama o sermayeyle kütüphane ve laboratuvar yaptırdık. Siz de okulumuzun bir eksiğini görürseniz söyleyin, hemen yapalım. Çocuklarımızı geri bırakmayalım.
Elimden gelen her şeyi yaparım efendim.
Sizin için öğretmen evinde bir küçük oda hazırladık Afet Hanım. Küçüktür ama temizdir, merak etmeyin.
Velilere temizletmediniz inşallah.
Yok efendim, velilerin bağışlarıyla bir ademe daha tuttuk. Malumunuz devlet bir hizmetli verebiliyor. Neyse ki velilerimiz de çocuklarının eğitimi için canla başla çalışıyor. Biz de elimizden geleni yapıyoruz.
Burada bana ihtiyaç yok galiba.
Duyamadım öğretmen hanım, affedersiniz.
Yani burada olmaktan çok mutluyum diyorum.
Biz de çok sevindik. Okulumuza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba arkadaşlar.
Cuma günü on bir Ekim Cumartesi gününe bağlayan gece inşallah ihya etmiş olacağız.
Ben yeni tarih öğretmeni Afet Güçverir. Hoş bulduk efendim. Hoş geldiniz efendim. Hoş bulduk.
Tabi Berat Gecesi
Hoş geldiniz Afet Hanım. Matematik öğretmeni Zeynep.
Çok sevindim.
kandili Kur'an-ı Kerim'de, ayet-i kerimelerde yeri olan
Öğretmenim beni hatırladınız mı? Zuhal Kutlay.
Zuhal.
Cenab-ı Hakk'ın bizzat kendisine söz ettiği
Zuhal Konya Atatürk Lisesi.
Evet.
kandillerden bir tanesidir.
Evet. Ay canım canım yavrum.
Ve çok önemli bir gecedir.
Ah canım. Sen ne yapıyorsun buralarda?
Çünkü bu gecede
Ben burada müzik öğretmenliği yapıyorum. Bir de rehberlik öğretmenliği yapıyorum öğretmenim.
milyonlarca inanan insanlar affedilmektedir.
Ah tabii sen sınıfın en güzel sesli kızıydın değil mi?
Bu affın da bizzat
Tabii.
Ben de sizi hiç unutmadım Afet öğretmenim.
Cenab-ı Hak Teala Hazretlerinden Kamil Efendimiz'e o gecede bir müjde olarak
Ben de seni unutmadım yavrum da artık bana öğretmenim deme, meslektaşız değil mi efendim?
Olsun, siz benim hala öğretmenimsiniz Afet öğretmenim.
verildiği rivayet edilmektedir. Çünkü Allah Resulü Şaban
<laughs> Ama hoca değil biliyorum, hoca camide.
E bravo.
ayının on üçüncü akşamı
<laughs>
Abi buyurmaz mısınız?
gece kalkar Cenab-ı Hakk'a İbadet eder ve ümmetinin kendisine bağışlanmasını ister.
Afet Hanım, okulumuz sizin geldiğiniz İstanbul'daki okullar gibi lüks değil.
Hazreti Cebrail gelir der ki, ey Allah'ın Resulü, yüz aracı
Ama eğitim için ihtiyacımız olan tüm gereçlerimiz mevcut.
Çok güzel.
birini verdi.
E, affedersiniz, merakımı mazur görün.
O büyük peygamber aleyhissalatü vesselam der ki,
Siz ek iş yapan yok mu?
Tek tük var Afet Hanım.
peki benim ümmetimin üçte ikisi ne olur bilmiyorum diyor.
Pek ek iş yapmıyoruz. Buralarda geçinmek büyük şehirlere göre daha kolay.
on dördüncü akşam, yani bu seneki cuma akşamı yapılıyor, Perşembeyi Cuma'ya bağlayan akşam, on
Burada uygun evler var. Kiraları da çok düşük. E, sebze meyve fiyatları da uygun. Gül gibi geçinip gidiyoruz işte.
Tabii İstanbul gibi değil tabii.
dördüncü akşam Allah Resulü tekrar kalkıyor.
Borç ve cezadan kurtulmak anlamına gelen beraat, Müslümanların günahtan kurtulmasına, Allah'ın af ve mağfiretine
Esubhanallah. Bu öğrencileri hiç anlamıyorum canım. Kopya mı çekiyorlar nedir? Bütün soruları doğru cevaplıyorlar.
Hiç zannetmem Beytullah Hoca.
ulaşmasına vesile olan kutsal gecelerden biridir.
Bunca yıldır bu okulda öğretmenlik yapıyorum.
Sayın seyirciler, İl Müftüsü Sani Torun bir basın bildirisi yayınlayarak halkın Berat Kandilini
Kopya çeken sadece iki öğrenci yakaladım.
Keratalar hem çok çalışkan hem de çok terbiyeli
kutladığını söyledi.
Cenab-ı Hakk'a ibadet ediyor.
Allah için.
E küçük şehirdeler.
Seccadesinin başında tam yeri ağarıncaya kadar
Başka şansları yok. Okumak zorundalar.
Siz yeni tarih öğretmeni oluyorsunuz değil mi efendim?
ibadetle meşgul, taatle meşgul,
Evet efendim, Afet Güçverir.
Hayırlı uğurlu olsun Afet Hanım.
Allah'a yalvarıyor, yakarıyor,
Teşekkür ederim.
Bir çay alırsınız herhalde.
ümmetinin affını diliyor ve tam yerin ağarmasıyla birlikte Hazreti Cebrail
Verirseniz içerim, sağ olun. Ben de böyle ufak bir şeyler getirmiştim. Günaydın çocuklar. Sağ olun. Oturun. Ben bu sınıfa ilk defa geliyorum değil mi? Evet öğretmenim. Pekala, tahta tertemiz. Karabiber de kokmuyor. Ben Uğur olarak ilk defa bir sınıfa girdiğim zaman mutlaka bir öğrenciyi kendi sandalyeme oturturum. Sen gel bakayım. Otur bakayım iskemleye. Kalk şimdi. Dön arkanı.
Yerime oturabilir miyim öğretmenim?
Hoca camide. Hoca değil öğretmen.
Ben de size öğretmenim dedim.
Öğretmenim mi dedin?
Evet.
Tamam, geç yerine. Evet. Şimdi bakın. Bu ilk tanışmadır. Öyle ders kaynar diye zannediyorsanız yanılıyorsunuz. Derse hemen başlıyoruz. Mondros Mütarekesini anlatın bana. Kim anlatacak? Hepiniz biliyor musunuz? Ortega sen anlat.
Ortega kim öğretmenim?
Karıştırdım. Sen kendini bana tanıt ve mütarekeyi anlat.
yedi yüz altmış üç Şener Yıldırım. Mondros Mütarekesi otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz yılında İtilaf Devletleri ile Osmanlı Devleti arasında imzalanmıştır. Osmanlı Devleti bu antlaşma ile ateşkes ilan edip savaştan çekilmiştir. Anlaşmayı Osmanlı Devleti adına Rauf Orbay bir Agamemnon isimli bir Yunan gemisinde yapmıştır.
Al. Boşuna üniversite birincileri Anadolu'dan çıkmıyor. Aferin kızım.